Farklı Kadro Yayınları Organik Kimya Soru Bankası Organik Bileşikler Fonksiyonel Gruplar iki testiyle birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda fonksiyonel grubu ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Hidrokarbonlardan, alkanlardan bir hidrojen atomunun çıkartılmasıyla alkil grupları elde edilir. Alkil grubudur ifadesi doğrudur. İki tane primer karbon atomu içerir. E, moleküle baktığımız zaman arkadaşlar primer karbon atomlarını bir hemen şöyle tekrar e, etmiş olalım. E, primer karbon atomu. üç tane hidrojen burada mevcut. Burada bir tane hidrojenimiz var. Bir tane hidrojenimizi buradan çıkartmışız. Burada iki tane hidrojen, burada ise üç tane hidrojen atomu mevcuttur. Primer karbon atomu arkadaşlar, hidrojeni çıkarttığımız karbon atomunda iki tane hidrojen kalıyorsa buna primer karbon atomu denir. Örneğin şuradaki hidrojeni çıkarttık biz buradan. Radikal hale getirdik bunu. İki tane hidrojen kaldığı için burası primer karbon atomudur. Burada bir tane hidrojen atomu kaldığı için sekonder karbon atomudur. Ee, burada çıkartırsak bir hidrojeni, geriye bir tane hidrojen atomu kaldığı için bu da sekonder karbon atomudur. Buradan bir tane hidrojeni çıkartırsak geriye iki tane hidrojen atomu kaldığı için primer karbon atomudur. Yani bu şeyde, yapıda iki tane primer karbon atomu vardır. Alkil grubudur ifadesi de doğrudur. Tersiyer karbon atomu ise arkadaşlar hidrojeni çıkarttığımız karbon atomunda hiç hidrojen kalmıyor. Hep radikal gruplar var ise, örneğin şu molekülden hidrojeni çıkarttık. Buna tersiyer üçüncül karbon atomu denir. E şıkkı sorunun doğru cevabıdır. İkinci sorumuzda yukarıdaki organik bileşiklerin kaç tanesi karbonil grubu içerir? Aldehitler, hemen yapılarını çizelim. Aldehitlerin e, burada radikal, burada hidrojen, dolayısıyla karbonil grubu içerir. Karboksilli asitler, hemen yapılarını çizelim. Karbonil grubunda radikal ve O H'ın bağlı olmasıyla oluşuyordu. Karbonil grubu içerir. Ketonlar karbonil grubunda iki tane radikalin bağlanmasıyla oluşuyordu. Karbonil grubu içerir. Esterler karbonil grubuna radikal ve O R grubunun bağlanmasıyla oluşuyordu. Karbonil grubu içerir. Eter ise oksijen atomuna radikallerin bağlanmasıyla oluşuyordu. Karbonil grubu içermez. Doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda yargılarından hangileri doğrudur? Asetil veya etanoil e, grubuna. E, yargılarından hangileri doğrudur? Asetil veya etanoil grubuna. C altı H beş bağlanırsa yapımız şu. C H üç, C O, C altı H beş fenil grubuydu arkadaşlar. Eğer fenil bağlarsak keton olduğu için bir keton sınıfı bileşiktir. Her iki tarafta karbonil grubunda radikaller varsa keton sınıfı bileşik oluşuyor.
Eğer hidrojen bağlarsak şurada radikalimiz var. Hidrojen bağlarsak bu sefer karbonil grubuna radikal ve hidrojen bağlanırsa aldehit grubu oluşuyordu. O R grubu bağlarsak bu sefer karbonil grubunda şurada radikalimiz var. O R grubu bağlarsak da şu ester grubunu gösteriyordu. İfadesi doğrudur. Doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda yine karbonil grubumuz var. Bununla alakalı bir soru. O H grubu bağlanırsa, eğer O H grubu bağlarsak gördüğünüz gibi C O H grubu elde ediliyor. Buna organik asit sınıfı bileşikler diyoruz. Doğrudur. Eğer karbonil grubuna O R grubu bağlayacak olursak şu ester grubunu gösteriyor arkadaşlar. Ester sınıfı bir bileşiktir. Doğrudur. Eğer burada karbonil grubuna metil grubu bağlayacak olursak her iki tarafta radikal olduğu için keton sınıfı bir bileşiktir. Bu ifade de doğrudur. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Beşinci sorumuzda verilen bileşiklerden hangisinin genel formülü C N H iki N O iki'dir? Evet, C N H iki N O iki. Hemen sildim. Yapısında bir tane oksijen var çünkü. Burada iki tane oksijen var. C N H iki N O iki'dir arkadaşlar. Bakalım isterseniz bir örnekle C H üç, C H üç yerleştirelim. üç tane karbonumuz, altı tane hidrojenimiz, iki tane oksijenimiz var. C N H iki N O iki. Esterler ve karboksilli asitlerin genel formülü arkadaşlar bu. Dolayısıyla burada da aynı şekilde şuraya bir C H üç grubu bağlayarak duruma bakalım. C iki H dört O iki'ye dönüştü. C N H iki N O iki zaten bu ikisi birbirinin fonksiyonel grup izomeridir. Doğru cevabımız iki ve üç D şıkkıdır arkadaşlar. Altıncı sorumuzda aşağıdaki yapısında fonksiyonel grup aşağıdaki hangisine doğru olarak, bileşiğin yapısındaki fonksiyonel gruplar aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Karboksil asit grubu, amino grubu ve alkol grubu olmak üzere üç adet fonksiyonel grubumuz mevcuttur arkadaşlar. Bu bileşikte doğru cevabımız A şıkkıdır. Yedinci sorumuzda yukarıda bazı fonksiyonel grupların adları karşılarına yazılmış. Karşılarında verilen fonksiyonel gruplardan kaç tanesi doğrudur? Hidroksi, alkol, O H doğrudur. Alkoksi dediğimiz grup eter grubudur arkadaşlar. Doğru adlandırılmıştır. Halojen, halo şeklinde adlandırılır. Doğru adlandırılmıştır. Karboksil grubu, karboksilik asit, karboksil grubu doğru adlandırılmıştır. Karbonil grubu da yine doğru adlandırılmıştır arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkıdır.
Sekizinci sorumuzda bileşiği ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? O H grubunun bağlı olduğu karbon atomu S P küp hibritleşmesi yapıyor ve başka da O H grubu içermiyorsa alkol sınıfı bileşiktir arkadaşlar. dört tane primer karbon atomu var. Bir tane hidrojen azalttım, iki hidrojen kaldı. Primer karbon atomu. Bir hidrojen azalttım, iki hidrojen kaldı. Primer karbon atomu. Bir hidrojen azalttım, iki hidrojen kaldı. Primer karbon atomu. Bir hidrojen azalttım, bir hidrojen kaldı. Sekonder karbon atomudur. Evet, dört tane primer karbon atomu içerir. Zaten azaltmışım arkadaşlar. Şurayı düzelttim. Bakın bu C H iki. C H iki, C H üçmüş. Bir tane hidrojeni çıkartmışım, O H bağlamışım. Dolayısıyla buradaki karbon atomunda iki tane hidrojen atomu kaldığı için primer karbon atomudur. dört tane primer karbon atomu içerir ifadesi doğrudur. Bütün karbon atomları S P küp hibritleşmesi yapmış. Yapıyı gördüğünüz gibi pi bağı içermiyor. Pi bağı içermediğine göre bütün karbon atomları S P küp hibritleşmesi yapmıştır ifadesi de doğrudur. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuzda yukarıdaki verilen gruplar bir araya geldiğinde oluşan bileşiklerden hangileri alkan olur? Radikal hidrojen bağlanırsa alkan olur arkadaşlar. Örneğin C H üç H, C H dört metan. İki tane radikal birbirine bağlanırsa yine alkan sınıfı bir bileşik olur. Örneğin C H üç ile C H üç etan oluşturur. Bir radikale O H grubu bağlayacak olursak bu sınıf ise alkol sınıfı bir bileşiktir. Doğru cevabımız bir ve iki D şıkkıdır arkadaşlar. onuncu sorumuzda e, siklohekzan bileşiğinde O H grubumuz var. Dolayısıyla O H'ın bağlı olduğu karbon atomu S P küp hibritleşmesi yaptığı için alkol sınıfı bir bileşiktir. Aromatik değildir. Aromatik olması için benzen halkası olması gerekiyor. altı tane sekonder karbon atomu vardır. Buradaki karbon atomumuzda iki tane hidrojen var. Bir tanesini çıkartırsak bir tane hidrojen kalacağı için sekonderdir, sekonderdir, sekonder, sekonder, sekonder karbon atomudur. Buradan zaten bir hidrojen çıkartılarak O H bağlanmış. Bir tane hidrojen yapıda kaldığı için bu da sekonder karbon atomudur. altı tane sekonder karbon atomu içerir ifadesi doğrudur. üç tür fonksiyonel grup içerir. Sadece O H grubunu içeriyor. Fonksiyonel grup içerek olarak bir tür fonksiyonel grup içerir. Doğru cevabımız B şıkkıdır. on birinci sorumuzda yukarıdaki verilen bilgilerden hangileri doğrudur?
Aldehit ve karboksilli asitlerin ilk üyelerinde alkil grubu yerine hidrojen e, bulunur. Karbonil grubu var arkadaşlar aldehitlerde. İlk üyesi ise metanal dediğimiz bu bileşik. Normalde burada radikal olması gerekir. İlk üyesinde hidrojen yer alır. Karboksilli asitlerde ise arkadaşlar yine metanoik asit şu bileşik. Normalde burada radikal bulunması gerekirken ilk üyesinde metanoik asit, karınca asiti, e, hidrojen bulunur. Bu ifade doğrudur. Karbonil grubuna metil ve e, fenil bağlanırsa eter elde edilir diyor. Karbonil grubumuz şu grup. Buraya bir radikal bağladık, bir radikal daha bağladık. Bu grup o zaman fonksiyonel grup olarak keton sınıfı bir bileşik olur. E, iki tane C O H grubu var. Polikarboksil asit diyoruz bunlara arkadaşlar. Bir tane C O H grubu olanlara monokarboksilasit denilir. Yukarıdaki verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Doğru cevabımız D şıkkıdır. on ikinci sorumuzda bileşikleri için aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Birinci bileşiğimiz arkadaşlar iki tür fonksiyonel grup içeriyor. Bir alkol sınıfı, bir organik sınıfı, asit sınıfı. İkinci bileşiğimiz organik asit ve amino grubu içeriyor. Amino grubu baz özelliği gösterir. Organik asit, asit. O zaman buradaki molekülümüz amfoterdir. Birinci molekülümüz ise O H grubu nötr özellik alkol grubu. C O H grubu ise arkadaşlar asit özelliği gösterir. Birinci bileşiğimiz asit, ikinci bileşiğimiz ise amfoterdir. İkisi de birden fazla fonksiyonel grup içerir. Doğru. Birinci bileşik oksi asit olarak adlandırılır. Organik asitlerin yapısında O H grubu varsa bunlara oksiasitler diyoruz arkadaşlar. Doğrudur. İkinci bileşik amfoter özellik gösterir. Doğrudur. İkinci bileşik moleküller arasında hidrojen bağı içerir. Hidrojen atomunun fon elementlerinden herhangi birine bağlı olduğu polar moleküllerde görülür. Burada azota, burada hidrojene bağlı olduğu için, oksijene bağlı olduğu için hidrojen bağı içerecek. Birinci molekülde, ikinci molekülde hidrojen bağı içerir. Birinci bileşik moleküller arasında hidrojen bağı içermez ifadesi yanlıştır. Yeniden görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.